Sindirim yolu zehirlenmelerinde en sık gördüğümüz zehirlenmelerden bir tanesidir. Bunlara örnek olarak çamaşır suyu, ilaç içimi veyahut mantar yemek örnek olarak verilebilir. Çamaşır suyu içimleri genelde bizim ülkemizde pet şişeye konarak bunlar mutfakta bulundurulur ve çok çabuk ulaşılabilir yerlerde bulunur. Ve çocuk bunu renksiz olduğu için anlayamaz ve içer. İçtiği zaman yemek borusuna bir kere zarar vermiş olur. Böyle bir durumla karşılaştığımızda kesinlikle kusturmuyoruz ve sakin oluyoruz. Bir bardak suyu çocuğa içirdikten sonra en yakın acil servise başvuruyoruz. İlaç içimlerinde ilaçların isimlerini kesinlikle not almalıyız ve gittiğimiz sağlık kuruluşuna ilaç isimlerini söylemeliyiz. Çünkü zehir danışma arandığında bu ilaç isimlerini bizden isteyecek ve tedaviyi ona göre şekillendirecekler. Ama ilaç içen birisini gördük ve sağlık kuruluşu bizden çok uzak. Ne yapmalıyız? Burada hastayı kusturabiliriz. Çünkü ilaçlar yemek borusuna çok fazla zarar vermeyecektir. Bu ilacı kusturabiliriz. Tuzlu su da içirebiliriz hastaya. Bu da hastanın kusmasına sebep olur ama genellikle parmak yöntemiyle kusturabiliriz. Aynı zamanda mantar yeme durumlarında ise aslında mantarı yememek en güzelidir. Yani bildiğimiz, nereden geldiğini bilmediğimiz mantarları yemek kesinlikle yanlıştır. Çünkü mantar zehirlenmelerinde geri dönüşsüz hasarlar ortaya çıkabiliyor. Genellikle karaciğer hasarları ortaya çıkar, karaciğer yıkımı meydana gelir ve geri dönüşsüzdür bu yıkım. Böyle bir durumla karşılaştığımızda ise hastayı yine kusturabiliriz ve en yakın acil servise başvurmamız uygun olacaktır.